Osmanlı sonuna kadar gelişmeleri takip etmeye çalışan bir devletti. Avrupa'dan Ali Kuşçu'yu getiriyor mesela, matematikçi. Fatih bilim adamlarına sonuna kadar sahip çıkmak istiyordu. Osmanlı tam anlamıyla bir sanayi devletidir. Bu adamların çoğu Anadolu'dan, Doğu'dan veya Balkanlardan geliyor. Osmanlı'da yetişmiş bir adam tam anlamıyla entelektüel diyebileceğimiz bir adam. Eğitim ve öğretim hayvanlar için vardır. Hayvanlar eğitilir veya öğretilir. Ev idaresi dersi veriyor, ahlak dersi veriliyor, din dersleri veriliyor. Din, dil, edebiyat ve tarih. Bunlar adama şahsiyet kazandırır. Bir tane koskoca profesör ya. Çıktı Atatürk harf devrimini yaptıktan sonra bize Türkçeyi öğretti diyor. Be gerizekalı, Osmanlı Arapça mı konuşuyordu? Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Soru cevap faslımıza devam ediyoruz. Bugün de Osmanlı'da okur yazarlık oranı, Osmanlı cahil mi değil miydi? Bu gibi meselelere cevap vereceğiz inşallah. Yani böyle söyleyenler de var ama Osmanlı cahil değildi. Bugün mesela İstanbul'da yaşayanlar bilirler Tophane'de, Tophane-i Amire diye Fatih'in kurdurduğu ateşli silahları görürler. Mesela Avrupa daha topu bilmezken 1389 yılında 1. Kosova Harbi'nde Osmanlı'nın topları vardı. Yine İstanbul'un fethinde gravürleri açsınlar, baksınlar. Orada Fatih'in kullandığı toplar var, Şahi topları. Bugün Balkan topraklarını gezebilirler. Kosova'da, Prizren'de, Priştine'de, buralardaki müzelere baksınlar, Macaristan'daki müzelere baksınlar. Osmanlı'nın kullanmış olduğu ateşli silahları, topları görecekler. Çok uzağa da gitmeyebiliriz. Topkapı Sarayı'na gidin. Orada müze halinde şu an. Girin Bab-ı Hümayun kapısından sonra Divan-ı Hümayun'a kadar varın. Divan-ı Hümayun'un hemen yanında Osmanlı'nın kullandığı silahları göreceksiniz. Kılıçlardan, kalkanlardan, miğferlerinden, ateşli silahlarına kadar hepsini göreceksiniz. Osmanlı bunlara karşı değildi. Osmanlı sonuna kadar gelişmeleri takip etmeye çalışan bir devletti. Avrupa'da bir tane alim varsa, gerçekten alanında uzman bir bilim adamı varsa bunu getirtmeye çalışıyordu. Mesela Fatih bunun en güzel bir örneği. Avrupa'dan Ali Kuşçu'yu getiriyor mesela, matematikçi. Ve İstanbul'u, Konstantinopolis'i bir dünya merkezi, dünya şehri haline getirmeye çalışıyordu. O yüzden gayri dinden ve gayri milletten olan birçok insanı İstanbul şehrinde barındırdı. Mesela Ermenilerin kendi tarihi içerisine baktığınızda Anadolu'da ilk Kütahya'ya yerleştirdi Osmanlı onları. Orhan Gazi döneminde Bursa fethedilince oraya yerleştirildi. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra orada İstanbul'da Katolik kilisesinin yanında hemen oraya bir Ermeni kilisesi açtı. Çünkü Ermeniler Hristiyanlar içerisinde ayrı bir mezhebe bağlıydı. Protestan, Katolik ve Ortodoks değillerdi. Gregorian mezhebine sahipti.
Ve o Bursa'daki Patrikhane Ovakim, başka bir rivayete göre de Hovakim Efendi'yi getirtti ve İstanbul'da o patrikhanenin başına atadı. Yani dolayısıyla Fatih hem millete sahip çıkmak istiyor hem de bilim adamlarına sonuna kadar sahip çıkmak istiyordu. Bu son dönemlerinde de vardı Osmanlı'nın. Mesela 3. Selim Han döneminde Nizam-ı Cedid ordularını kurdurmak için Fransa'dan Baron de Tott'u getiriyor. Hobart Paşa, Comte de Banuel, bunların hepsi birer örneğidir. Osmanlı batıda ne varsa bunu takip etmeye çalışıyor. Veya dünyanın farklı coğrafyalarındaki bilim adamlarını takip etmeye çalışıyor. Tabii geri kaldığı noktalar olabilir ama Osmanlı tam anlamıyla bir sanayi devletidir. Geri kaldığı batıdan noktalar olabilir. Bunlar tenkit edilebilir ve akademik noktada tartışılabilir. Fakat Osmanlı bir sanayi devletidir. Ateşli silahlara önem verir. Cahil bir devlet değildir. Sonuna kadar ilim adamına da gerektiği hürmeti gösterir. Bunu nereden biliyorum? Çünkü devletin ilk kurucusu Osman Gazi, evladı Orhan Gazi'ye yaptığı nasihatte bunu söylüyor. Eyle ulemaya riayet tamam, bulsun emri şeriat nizam diyor. Ulemaya riayet et ki, onlara hürmet göster ki din işleri de devlet işleri de nizam bulsun diyor. Osmanlı'nın birer anayasası yoktu ama anayasa hükmüne geçecek bir maddesi vardı. Neydi o? Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi'ye vasiyeti. Ondan sonra gelen bütün torunları da devletin kurucusunun o vasiyetlerini kendine referans aldı. O yüzden anayasası hükmüne geçecek sözleri vardı. Yani bir adam ilim ve irfan sahibi olmadıktan sonra neye yarar? Osmanlı ilimden önce irfanı esasa almıştı. Dolayısıyla bu insanlara cahil demek çok da sağlıklı olacak bir şey değil. Şimdi ben bunu iddia edenlere şunu sormak isterim. Taşköprülüzade Ahmed Efendi'nin Eşşakâikün Numaniye fi Ulemâi Devletil Osmaniye diye bir kitabı var. Şimdi isminden de anlayacağınız üzere bu Arapça bir eser. Bu arkadaşlar bunu okuyamazlar. Bilmiyorlar çünkü. Ama ben onlara bir yardımda bulunayım. Türkiye Yazma Eserler Kurumu'nun basmış olduğu bu kitap, aynı kitap Türkçe'ye çevrilmiş. Buradan da bakarlarsa Osmanlı Devleti Anadolu'yu ve Doğu'yu cahil bırakmış mı bırakmamış mı anlarlar. Orhan Gazi Han Osmanlı'nın ilk medresesini İznik'te kurdu. Osmanlı'nın ilk kurulan medresesinin baş müderrisleri Doğu'dan geliyor. O da burada geçiyor, Taşköprülüzade Ahmet Efendi'nin kitabında. Doğu'dan gelen o adamlar Taceddin Kürdi ve Davudu Kayseri'ydi. İkisi de Doğu'dan geliyor. Osmanlı'nın devlet adamlarını yetiştiren Osmanlı'da bu adamların çoğu Anadolu'dan, Doğu'dan veya Balkanlardan geliyor. Ya buraları önemsememiş olsa bu adamların medreselerde müderrislik yapabilmesi mümkün mü? Değil. Ama buradan Doğu bölgesinden, Anadolu'dan adamlar geliyor. Ve bunlara devlet adamları yetiştiriyor. Ve bunlara da padişahlar hatta ayaklarına gidiyorlar. Dualarını istiyorlar. Ya bunlar cahil bıraksa böyle bir şey olmaz dolayısıyla. Ne demişler? Okuma bilmeyip yazan odur dünyayı bozan. Bununla alakalı da Kemal Karpat Hoca'nın Osmanlı Nüfusu kitabı gerçekten çok önemli. Kemal Karpat Hoca'yı her konuda destekleyenler bu söyleyeceğim noktada desteklemiyorlar. Osmanlı Nüfusu kitabında Kemal Karpat Hoca okur yazarlık oranını Osmanlı'da %54 olarak verir. Bir de bu Kemal Karpat Hoca'nın rivayeti. Bir de Osmanlı'da veraset defterleri, salname dediğimiz yıllıklar, miras defterleri var, kadı sicilleri var. Bunlara baktığımız zaman her evden bir ailenin reisi vefat ettiği zaman miras kalıyor. Mirasların arasında biz en aşağı rakam her evden 5 kitap ya da 50 kitap, hatta 1000 kitap çıkan bile var. Şimdi ben de şunu soruyorum. Her evden çıkan bu insanlar bu kitapları süs bitkisi diye mi tutuyordu? Bunların hiçbirisi bunları süs bitkisi diye tutmuyor. Bu Kemal Karpat Hoca'nın rivayeti. Ben de diyorum ki her evden böyle miraslar çıkıyorsa demek ki bu insanların hadi bir kısmına okur yazar değil de bu Osmanlı toplumunda büyük çoğunluğunun okuma ve yazmayı bildiğini gösteriyor. Bir de şöyle bir şey var. Daha öncelerde söylemiştik, bir tarihçinin sosyolojiyi iyi bilmesi lazım. Olayları dönemine göre yargılaması lazım. Şimdi o döneme baktığımızda muasır olan devletlerde de okur yazarlık oranının düşük olduğu görülüyor. Mesela Rusya'da %17 olduğuna dair rivayetler var. Osmanlı Devleti'nin İspanya ve Macaristan'la hemen hemen eşit olduğuna dair rivayetler var okur yazarlık oranında. Yani mesela Kanuni Sultan Süleyman Han çok fazla dillere hakim ve okur yazar bir padişahtı. Ama çağdaşı 5. Karl'ın okuma yazma bildiği muamma. Ve adam Avrupa'nın yenilmez kralı diye anılıyor. 5. Karl, Şarlken. Bu adam okuma yazma bilmiyor. Yani dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde okur yazar değildi. Ne yapacaksın? Bugün herkes okur yazar. Bilmiyorum yüzde kaçı, %98'i mi %99'u mu okur yazar. Neye yarardı? Osmanlı Devleti'nde yetişmiş bir alim, bir fazıl, bir şair Nabi, şair Baki, Evliya Çelebi, işte Hezarfen Ahmet Çelebi gibi, Ali Kuşçu gibi, Fatih gibi adamları yetiştirebiliyor muyuz? Okur yazar olduk da ne oldu? Herkes diplomalı ve geziyor. Ama Osmanlı'da yetişmiş bir adam tam anlamıyla entelektüel diyebileceğimiz bir adam. Bugünkü şairlerin Osmanlı'da yetişmiş bir şairle kıyaslanması mümkün mü?
Mesela şair Nabi, ilim bir lütçe-i bi sahildir, anda alim geçinen cahildir diyor. Şimdi bu çapta bir şiir yaz bakalım. Var mı bugün? Yok. Sade edebiyat açısından değerlendirmeyelim. Tarihçi anlamında, vakanüvist anlamında veya seyahatname yazan tarihçilerimiz var mı? Yok. Evliya Çelebi gibi ikinci bir örneğimiz var mı? Yok. Veya Ali Kuşçu gibi bir adamımız var mı? Çok öteye gitmeyelim mimari açıdan. Mimar Sinan en güzel örnek. Cihanül Mimar. Dünyanın gördüğü en iyi mimarlardan biri. İkinci bir örneğin var mı? Onun yetiştirdiği alimler, mimarların çapına yetişebilecek bir adam var mı? Yapabilsinler bakalım Sultanahmet gibi bir mimar. Mesela dikkat edin, İstanbul'da veya Türkiye'nin farklı yerlerinde mimari eserlere bakın. Her depremde şu anda yapılan binalar yıkılırken tarihi eserlerin ve binaların yüzlerce senedir yıkılmadığını fark ederler. Bu neden oluyor? Osmanlı liyakati ve bilgiyi öne alıyor. Ve bir devlet adamı bir alim yetiştirirken önce ilimden önce irfan sahibi, ahlak sahibi olmasını sağlıyor. Okur yazarlık %5 olmuş, %50 olmuş, %100 olmuş. Neye yarar? İlimden önce irfan sahibi ve ahlak sahibi değilse hiçbir işe yaramaz. Osmanlı önce ahlakı referans alıyordu. Biz şu an bunu referans almıyoruz. Mesela bugün öğrenci için eğitim ve öğretim yılı başladı diyoruz, değil mi? Ama Osmanlı eğitim ve öğretim demiyor. Eğitim ve öğretim hayvanlar için vardır. Hayvanlar eğitilir veya öğretilir. Osmanlı insanlar için, yeni yetişecek nesil için talim ve terbiyeyi kullanıyordu. Yani burada bile farklılık var. Çünkü kelimeler, dil, üslup kişinin kimliğini gösterir. Osmanlı yeni yetişecek nesle de bu şekilde bakıyor. O insanları talim ve terbiyeden geçiriyor ve irfanı referans alıyor, ahlakı. Yunus ne diyor? Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilme talep, meğer ilim bir hiç imiş, illa edep, illa edep diyor. Yani bununla alakalı da buraya getirmiştim. Osmanlı'da 1903 yılına ait bir Osmanlıca karne var. Son dönemlerde, 20. yüzyılda, Osmanlı'nın son dönemlerinde, bu bir de son dönem. Son dönemlerde verilen dersleri şu şekilde. Türkçe edebiyat, ecnebi lisanı Fransızca, malumatı vataniye, din dersleri, tarih, coğrafya, hayvanat, fizyoloji, nebatat, yani bitki bilimi var. Bu bir de ortaokul. Arziyat, jeoloji yani. Aynı zamanda fizik, kimya, riyaziyat. Riyaziyat da matematiğin yerine geçiyor. Resim, musiki, terbiye-i bedeniye. Beden eğitimi değil, terbiye-i bedeniye. Çünkü bedeni terbiye ediyor.
Ev idaresi, en güzel kısmı, ev idaresi, çocuk bakımı, atölye ve laboratuvar. Bunlar daha ortaokulda veriliyor. Ev idaresi dersi veriyor, ahlak dersi veriliyor, din dersleri veriliyor. Aslında Türkiye'de şu anda güncelde yapılan bana sorarsanız en büyük hata, fenni ilimlere verdiğimiz kıymeti ve ehemmiyeti sosyal ilimlere vermiyoruz. Bir doktorun, bir mühendisin önce bu alanları öğrenmeden sosyal ilimlerde kendini geliştirmesi lazım ki ahlaklı, terbiyeli ve irfan sahibi olsun, yaptığı işten de vatana ve millete hayırlı neticeler çıksın. O yüzden ben hep şunu söylerim. Din, dil, edebiyat ve tarih, bunlar adama şahsiyet kazandırır. Evet, mühendislik, tıp, matematik, kimya, fizik bu gibi alanlarda ilerlediği zaman insanlar çok para kazanabilir ama şahsiyet sahibi olmazlar. Şahsiyet sahibi olmaları için bu alanlarda yetişen insanlar da dinini, tarihini, edebiyatını ve dilini çok iyi bilmesi lazım. Bunlara bildiği zaman o zaman şahsiyet sahibi olurlar ve çok da iyi neticeler çıkarırlar. Dolayısıyla bu insanlar da o yüzden önce irfanı, önce ahlakı referans almışlar. Ve baktığımız zaman da bu insanlar sadece ortaokulla veya üniversite diyebileceğimiz medrese, o dönemde üniversiteler medrese hükmündeydi. Medreselerde yetişen sınıf da var. Mesela 2. Mahmut Han'ın Sıbyan mekteplerinde çocukların gitmesini zorunlu kılmasına dair bir ferman var. Yani dolayısıyla Osmanlı'nın son dönemlerinde 2. Mahmut Han döneminde bütün çocuklar Sıbyan mektebine gitmek zorunda. Sıbyan mektebinde yetişen bir çocuk ne görüyor? Biraz tarih, biraz hesap, yani matematiğe yerine geçecek hesap dersleri, din dersleri, ahlak dersleri, bunları görüyor. Biz bunları nereden biliyoruz? Osmanlı ilmiyesi üzerine kaleme alan Mehmet İpşirli, Profesör Doktor Mehmet İpşirli Hoca'nın kitabında görüyoruz. Bu dersleri alıyor mesela ve Osmanlı'da Kur'an-ı Kerim okuyan herkes okuyabilirdi ve yazabilirdi. Şimdi bir tane koskoca profesör ya çıktı, Atatürk harf devrimini yaptıktan sonra bize Türkçeyi öğretti diyor. Be gerizekalı, Osmanlı Arapça mı konuşuyordu? Şurada okuduğum şeyler Osmanlıca metin. Burada yazan şeyler Arapça veya Farsça değil. Bunlar da Türkçe. Bu olayları inkılabı haklı çıkarabilmek için bir takım girdikleri çabalar bunlar. Yani dolayısıyla Osmanlı'da Türkçe konuşuyor, Osmanlı'da ilim okuyor ve Sıbyan mekteplerinde sonuna kadar bütün nesillerin kız ve erkek yetişmesini sağlıyor. Bütün çocukların Sıbyan mektebine gitmesi zorunlu olan bir yerde okur yazar oranı yüksek olmaz mı? Mesela Osmanlı döneminde, Abdülhamit Han döneminde gazete tirajlarına bir bakıyorsunuz 100 binin üzerinde günlük. Şu an bakıyorsunuz gazete tirajları, evet herkes okur yazar. Kaç tane kitap satım oranı var? Kaç tane gazete tirajı var? Veya kaç tane hocanın sohbetlerine veya konferanslarına riayet ediliyor, rağbet ediliyor? Hiçbirisine. Hemen hemen. Yani dolayısıyla Demek ki okur yazar olabilmek ilimde ve fende ilerlemeye yeterli bir sebep değil. İlimden önce irfan sahibi olabilmek lazım. Mesela son olarak şunu söyleyeyim. Halil İnalcık Hoca son dönemlerde gerçekten çok kaliteli bir ilim adamıdır. Eline su dökemem. Tarihçilerin duayeni olarak da bilinir. Ama her insanın alınacak yönü olduğu gibi atılacak yönü de vardır. Halil Hoca son dönemlerinde Has Bahçede Aytut Tarab diye bir kitap yazdı. O kitabında Akşemseddin'i şaman yaptı. İlk Osmanlı padişahlarının hemen hemen tamamını cahil yaptı. Ben de şunu soruyorum. Hocası Şeyh Edebali olan, Molla Fenari, Molla Yegan, Molla Gürani olan, Emir Sultan olan, Emir Buhari olan adamlar cahil olur mu? Niçin Akşemseddin'e şaman diyor? Dağda ot topladığı için. Bütün kimya ile uğraşan alimler, bilim adamları dağda ot topluyor. O zaman bunların bütününü şaman yapalım. Yani dolayısıyla bunları iyi analiz etmek, iyi okumak ve iyi gözden geçirmek lazım. İnşallah anlaşılmıştır, faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve sevenlerinizle paylaşmayı unutmayın sevgili dostlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.